Bu poğaça meşhur olan bir poğaça.
Bu poğaça meşhur olan bir poğaça.
Demin gidiyor diyor o.
Bize karışırsanız ik- ikinizin de şey dağılıyor. Aa yan camlara baksana bir.
Bu poğaçayı her gelmelerinde istiyor çocuklar. Şimdi usta gelecek. Poğaça yapayım.
Ya git git.
Bırak da gitme.
Usta ya.
Ben de sobanın önlerini sildim. Şuraları toparladım. Bir de yemek hazırlayacağım.
Erdem çok yaramazlık yapıyor bir kere. Bunu size söyleyeyim.
Tamam mı?
Böyle olunca yapmayın.
Emre olunca.
Emir Ali kıskanıyor Emir Ali. Oy benim Emir Ali oğlum. Oy oy oy.
Sen Erdem ya.
Daha yok değil mi bunda?
Oy benim Emir Ali oğlum.
Ya Erdem bana karışıyor.
Benim tatlı Emir Ali'm.
Sıcak su vardı anne. Şey bir bardak da sıcak su koyuyoruz ha. Bir bardak sıcak su, bir bardak su- su- e, ılık süt.
Akıyor da akıtmadan da.
Ilık olacak hepsi.
Aha aha aha. Ay ay.
Erdem bak poğaça yapıyoruz.
Babaanne poğaçası gel.
Babaanne poğaçası yapıyoruz.
Ben yedim ya poğaça.
Ha, sen sabah yedin.
Babaanne poğaçası daha iyi.
O pastane poğaçası babaannem poğaçası yanına geçebilir mi ya?
Hem babaanne, babaanne poğaçası daha iyi.
Hı? Hii, Bir yumurtamız var.
İçine akını koy dışına sarısını.
Şuraya. Aa burada.
Dışarıda yumurta var mı?
Hart hart yapacak la.
Burada yok.
Aşağı şöyle aşağı.
Tamam akını içine koy sarısını dışına.
Erdem bozuyor burayı.
İkisini koyayım bari ya.
Erdem ben oraları düzelttim. Emre şu televizyonun altını kapatır mısın oğlum?
İkisini koyayım bari Mevlüde.
Erdem bak ben buraları düzelttim. Buraları bozmuyoruz.
Erdem uykun varsa uyuyabilirsin. Ben bir tane beyaz koydum ama neyse gidemeyim şu anda kola.
Olamaz ya. Bırakın bu işi. Allah derdi dersen abim de sizinkiyle karışmasın.
Bak biz burada arkadaşlar bak izleyicilerimize burada poğaça tarifi veriyoruz.
Yok.
Onlar da yapsınlar.
O hayır.
O babaanneler de torunlarına yapsınlar.
Evet.
Olmaz olamaz.
Olur olur.
Evet.
Olamaz ya babaanne poğaçası.
Babaanne poğaçası bu. Bunun adı babaanne poğaçası oluyor.
Ya hayır yok.
Seni niye dinleyecekmişim ben? Ben şekeri biraz fazla koyuyorum.
Bir çay bardağı kadar koyuyorsun herhalde. Aynen bir çay bardağı.
Az e, şekerli olunca daha güzel oluyor.
Bir su bardağı dolusu süt. Bir çay bardağı kadar şeker. Bir su bardağı sıvı yağ. Bir su bardağı ılık süt.
Hastaneden poğaça almazlar bunu yaparlarsa.
Göz kararı şey, tuz. Ve Hindistan maya. Bakın mayayı böyle ılık suyla.
Taşmaya taşacak bak şu anda. Göz kararı koyuyorum.
Emre dersin bitti mi?
Bir sayfam kaldı yapacağım odada kova veriyor.
Hoş.
Molam verdim.
Evet.
Tamam molam bitmek üzere birazdan.
Ben bir yanlış yaptım.
Direkt mayayı ne yapacaktın? Önce sütü koyacaktın. Sonra onu ekleyecektin.
Ben bir sonra onu ekleyecektim. Ama ben de kafa bırakma derdim sen.
Ama bir haber yapmayın işte.
Ben de kafa bırakma derdim. Kafa. Benim elim benim bir tane. Hii.
Maya taştı maya maya.
Gerekirse onu korum içine.
Normalde onu sonradan eklemen gerekiyor. Gö- yani gözünün kararına göre. Sen şimdi o- neye göre koyuyorsun?
Kafam karıştı, kafam karıştı. Aynen. Şimdi gerekirse un katacağız buraya. Bir onu yer o da. Ben biraz fazla düşündüm bunu iki tepsi çıksın diye.
Yardım edin.
Çocuklar biraz sessiz olabilir miyiz?
Yardım edin.
Emir Ali.
Yok sessiz bulamaz.
Azıcık sessiz olabilir miyiz oğlum? Bak burada tarif veriyoruz.
Bak şimdi
Erdem Bey'sin gel Erdem yanıma. Bu babaanne poğaçası.
Neler koyduk içine söyle gel.
Gel yumurta koyduk.
Tamam yapacağım.
Gel oğlum hadi.
Tamam.
Gel. Şimdi sorun bana babaanne buraya ne koymuş hadi.
Ne?
Ne koydu babaanne buraya?
On.
3-4 kaşık şeker.
Şeker. On, on.
Maya.
Şekerli mi yapıyorum?
Maya.
Bir tane yumurta.
Bir tane yumurta.
Köy yumurtası olursa daha güzel olur.
Ben niye koyuyorum yumurtası?
Ondan sonra tuz.
Tuz.
Süt.
Süt.
Bir su bardağı süt.
Su.
Evet.
Susadım ben.
He. Dur.
Susadım.
Senin ipine bu yenilmez de.
Babaanne.
Bir su bardağı yağ. Bu pastayı bir ye.
Ya. Sen şekerli mi yapıyorsun?
Ha, az şekerli seviyor musun?
Şekersiz mi yapıyordun diğer gün mü?
Aynısını yap.
Az şekerli.
Ha, aynısını yap.
Aynısı.
Ne şekerli ne şekersiz mi?
Benim oğlumun geçen de bunu çok yesi gelmiş.
Susadım.
Evde unumuz yoktu.
Emir Ali Erdem'e su verebilir misin oğlum?
Ne?
Erdem'e su ver şurada.
Ha buna verme.
Fincan al.
Benim oğlum bardağa yetişemiyor daha.
Yetişiyor.
Daha o kadar olamadı benim Emir Ali'm. Ali gelecek buraya usta şimdi Ali'miz gelecek. Ne demek dedi ya ne demek başımın üstünde yeri var ne demek. Çay yapacağım dedim. Oy Allah razı olsun dedi. Ali şimdi soğuktan geliyor. Ali'ye biz bir çay yapalım.
Nerede?
İşi varmış bitiyormuş az sonra gelecek.
Neredeydi ki?
Gelsin gelsin.
Emre'yle biz bunlarla uğraşamaz bu.
Babamla dedemle.
Bir tane tereyağı.
Bilmeden yapıyorlar.
Bir tane su.
Tereyağı koymadık. He.
Bir tane yumurta.
Koyacak mıyım?
Evet.
Bir tane
Bugün de bir şey yok.
Evet.
ne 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 ne.
Erdem bu şekilde sakinleşti biraz. He.
Ne? Ne diyeceğim?
Erdem bunu mayalayacağız.
Uyumalarını yanı.
Ma- bak bu unu yedi şimdi.
Mayalayalım.
Ben biraz fazla yaptım misafir gelecek diye. Malzemeyi fazla tuttum. Birer buçuk tuttum.
Olsun fazla olsun.
Fazla olsun. Çünkü Emir Hanım benim bir tepsi yiyebiliyor. Çok seviyor bunu.
Ben ben niye?
Geçen de çok yiyesi geldi Emir Ali'nin evde unumuz yoktu.
Hmm.
Çok yiyorlardı. Dedemi çarşıya gönder un alıp gelsin diye dedesi gidemedi.
Öyle mi Emir Ali?
Evet.
Gitti ya.
Gitti ama siz de gittiniz dedeme geri gelemediniz. Hı.
Aldım onu.
Kaldı.
Şimdi ne diyeceğim ne?
Ne diyeceğiz?
Ne diyeceğim?
Bugün bizim, bugün bizim pastane poğaçamız yapılıyor de.
Bugün pasta bizim yapılıyor.
Pastanede böyle poğaça yapılmaz de.
Hastanede böyle poğaça yapılmaz arkadaşlar.
Evet, herkesin babaannesi herkese bu poğaçadan yapsın de.
Pastanede hep şeyle yapıyorlar. Eldiven.
Herkes bu poğaçadan iyi
Eldivensiz yapıyorlar pastanede.
De ki sizin babaanneleriniz de yapsın arkadaşlar de.
yapar.
Evet.
Arkadaşlar sizin babaanneleriniz de yapsın.
Köye gidin de köye gel
Ama makası kenara bırakalım.
Köye gidin.
Evet.
Erdem makası şuraya bırakalım.
Bak şimdi Emre az kaç. Erdem bak çocuklara de ki arkadaşlar köyde babaanneniz varsa hafta sonu babaannenize gidin bu poğaçadan yapsın size.
Aferin oğlum.
Yapın.
Hadi bakalım diyebiliyor mu o da şeyi.
Unuttu yarısını.
Ne diyeceğim ben?
Şimdi merdiven başına gideceğiz.
Ben babaannemi çok
Evet.
Kovamızı odun dolduracağız.
seviyorum de.
Evet.
Ben Emir Hanım'a yaparım. Şimdi bunlar hep geliyorlar ya. Mesela bu poğaçadan yok neden yapmadın diyorlar. Ben sizin ne zaman geleceğinizi bilmediğim için bu poğaça sürekli bitiyorsa tekrar yapacağız. Duracak hazırda.
İşte çocuklarım
Bas çok koyu.
Evet. Masada bunu yuvarlayacağız böyle güzel yine uzatacağız hamurunu.
yakaladı.
Daha model verme işi var.
Bize de yaptı.
Tamam. Ellerinizi yıkarsınız.
Ne yapacağız?
Videomuza katılın arkadaşlar.
Bu sefer değişik şekilli yapalım.
Videomuza katılın, videomuzu beğenin de.
Ya dedim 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 dedim.
Ne zaman
E, Emirhan'ın bir sayfa dersi kalmış onu da yapsın.
Hadi yapsam ben yorulunca kadar.
Abone olmayı unutmayın
Ha, ne zaman?
Komple bitsin de
arkadaşlar.
Neyimizi unutmasınlar?
poşete koyayım defterleri.
Abone olmayı unutmayın.
Abone, abone olsunlar.
Abone, abone olmayı unut.
Abone olsunlar.
Erdem böyle yapın de bak böyle böyle. Böyle yapın böyle sakın yapma de.
Erdem videomuza yorum yaparken beğeni atmayı unutmasınlar.
Beğeni.
Unutmayın sakın böyle yapmayın.
Böyle yap gördün mü sayfayı sakın.
Ya benim Oğlum var ya. Hı. Nasıl yapacaklar?
Çok akıllı ya.
Bu şekilde yaparlarsa doğru yaparlar.
Aa, beş kişi.
Söyle oraya.
Beş kişi olamaz.
Söyle. Erdem beni izlemeyi unutmayın de.
Olmaz.
Videonun sonuna kadar beni izlen de.
Erdem. Erdem. Ramazan amcana de ki çikolataları tek başına yemedi. Biraz da bana yolla de.
Evet.
Biraz da bana onlar şu buraya.
Ş- Ramazan amcaya buradan selamlar de. Ramazan Başoğlu bak çikolataları tek başına yiyormuş.
Bak bir şey diyeceğim. Bir onda bir şey diyeceğim.
He.
Ramazan amca buraya gel kahvaltı yap.
Kahvaltı yap istiyor.
Hoş kurban olurum sana diye. Bak bizim dediğimizi demiyor geldi diye.
Aynen.
Ramazan amca Almanya'da.
Almanya'da değil o şu an İstanbul'da.
He, bak Erdem. Erdem. Ramazan amca.
Annem şey e, Sevda ablalarla karıştırıyorsun sen şu an.
O başkaydı değil mi?
O başka kişisi karıştırıyorsun.
He. İstanbul'daymış İstanbul'da. Çikolata göndersin Erdem'e.
Erdem Ramazan amcanın hayali o zaten bizim masada bir gün kahvaltı yapmak.
İnşallah. Erdem de gelir buraya köye gelir. Dışarıda yaparız kahvaltıyı.
Peki Almanya'dan gelen çikolataları tek başına yemedi.
Bize de gönderdi.
Kaçıyor yıkıyor.
Yıkıyor mu kaşığı?
Dışarısı yıkılıyor ama Erdem.
Al- Almanya'nın bayrağını biliyorum. Yukarıda siyah var.
Erdem.
Hı.
Almanya'da çikolatayı tek başınıza yemen de.
Altında turunculu renk var. Altında beyaz var.
Söyle.
Dur. Aras'a bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin Aras'a?
Nuh- Aras, Aras buraya gel.
Anladım.
Az ellerini yüzünden çekerek konuş.
Babaannem, bab, babaanneme
Ha, şimdi söyle.
Noel Baba.
bak. A- abimi de kucakla.
Noel Baba. Noel Baba.
Ha, sizi de kucaklasın, abi de kucaklasın.
He babaanneye de kucaklarsın.
Evet.
Ay, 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 ay.
Yok Aras şey, Erdem kendi içinden gelenleri söylemek istiyor.
Bizim dediğimizi demiyor.
Yok bizim dediğimizi söylemiyor.
Annesi, Aras'ın annesinin ismi ne?
Bilmiyor ki.
Esra.
Esra senin ananın adı. <laughs> Seher.
Seher.
Çok güzel ismi var değil mi?
Aha.
Babası?
Faruk.
Faruk.
Faruk Tarık'ın neyi oluyor?
Veya kardeşi.
Kardeşi.
Emir Ali'ne senin gibi.
Evet. Emre ile sen iki kardeşsiniz ya.
Hı.
Öyle. Tarık da Faruk'un abisi.
Öyle.
Biraz.
Öyle.
Ay.
Bakayım azıcık. Cama az bakayım yani Erdem. Çok soğuk geliyor. Kar geliyor kar. Hava bak çok şey. Görüyor musun?
Yanlardan bugün.
Babaanne ama buradan da geliyor.
Hı. Tam oralar kapatılacak ya işte. Hamurumuza bakalım. Hamurumuz daha mayalanmamış. Böyle hamurumuzu mayalamaya bırakıyoruz.
Yapılan harç. Şimdi usta gelecek. Bu harcın devamını yapacak. Babamlar tam tamamlayamadı. Yerlerde harç pisliği oldu. Şimdi onları sildik birazcık. O anda kameraya çekemedim. Nereye gideceksin Erdem? Pancar toplamaya mı? Pan lahana yiyecek misin sen?
Tamam ya.
Yiyecekmiş. <laughs> Burada kalacakmış, yarın kartopu oynayacakmış.
Lahana. Babaanne lahana çorbası yap. Babaanne lahana çorbası yap.
Sen seviyor musun?
Evet.
Ben de çok seviyorum.
Mısır da vardı.
Şu dedene söyle de pancar toplasın.
Mısır yok.
Çok soğuk dışarı.
Dedem orada değil mi?
Aha deden orada.
Dede.
Emir Ali git babaannenin de pancar topla oğlum arada.
Sen topla olmuyor.
Adamların pancar yiyesi var.
Allah!
Evet çorbasını biliyor musun? Yok.
Of! Bilmem olur mu?
Ya ağam dedi ki silahlı bunu bundan sıkmadı.
O zaman al gel. Babaannem de yapar, poğaça da yapar.
Şu üstleri mi dolduracak anne Ali abi?
Sıvayacak buraya komple.
Ya o hem sılacı ya hazır sılarım ben sana.
He baba köpükleri kesecek bu. Çok köpük sıkmışsınız.
Ya keserim ben onları ya.
Keseceğiz sıvayacak üstünü. Derbes sen bunları kes.
Aynen.
Keseceğim keseceğim.
Dolmuş dolmuş.
Dolmuş ha.
Çok sert bak.
Ama poşete koyacağım. Poşete atmadım. Ne yaptın poşete?
Yok yok atmadım.
Tamam poşete koyacağım. Gideyim hani nereye toplayacağım pancarı?
Poşet vereyim mi ben sana?
Ve
Dur. Erdem poğaçamızın yapılışına geçtik.
Geçmeyin.
Bak babaannen şekil veriyor. Hadi anlat.
Hayır.
Babaannem nasıl şekil veriyor bak. Hmm.
bohçamızın kes çekilişi.
Uy, hamuru dövüyor babaannem bak.
Çekilişi mi baba?
Aslında Emir Ali ders yapıyor orada yapacağım da bir türlü Emir Ali.
Niye anne ben öyle yapmıyorum? Gayet de aynı senin gibi oluyor yani. Lelo bunlar.
Babaannem ellerine de yakışıyor yani ha.
Bu babaanne poğaçası Erdem dedi ki herkesin babaannesi torunlarına yapsın dedi.
Evet. Ama köye gidecekler.
Ortasına fındık koyacak mısın?
Yok. Şekerpare değil bu.
Ben bileyim bunda nereye koyacağım evde. Erdem bugün bugün pek anlaşamıyoruz.
Erdem hadi öp babaanneyi.
Bugün dedesiyle anlaşıyor.
Aynen aynen.
Bence de.
Bugün hava bulutlu rüzgar o tarafa geçtin sen.
Öpecek o seni şimdi.
Boş ver oğlum dede. Boş ver oğlum babaanneyi boş ver. Dedeyle dedeyle şey yap. Dedeyi kucakla.
Olmaz öyle.
Bitirdim.
Dede, dedeyi çok yormuşlar oğlum burada.
Hı? Bitirdin mi?
Evet.
Gerçekten mi oğlum?
Az vardı.
Az önce poşette pancar.
Pancar mı vardı?
Pancar topladı babası.
Niye oğluma güzel bir çanta vermediniz ki? Ben bakarım veririm oğluma
Olsun.
Koy öyle oğlum koy koy.
çantayı.
Belli oldu kaldık o.
Telloğlu olmasa biz mahvolduk ya.
Hiç sorma.
Hadi masada yap.
Erdem Telloğlu'na soba alalım diye.
Ne?
Masada yap.
Masaj mı yapayım?
Ha masada yap diyordu.
Tamam oturdu o daha kalkmaz o.
Emin Ali sana bir şey diyebilir miyim? Sen dedin ki bana hamur yaptıracağım mı dedim. Ben de evet dedim. Hamur yapacağım diye sakın dersini yapmamazlık yapmadın değil mi?
Yok.
Ciddi misin?
Evet.
Emir Ali bitir.
Sen dersin varsa dersin yapmasan hamur yaptırır.
Emir Ali bitirdim diyorsa bitirmiştir.
Yaptım.
Gerçekten.
Evet.
Test çözüyordu demin testleri işaretliyordu.
Yaptım.
Emir Ali yalan konuşmaz.
Çünkü öğretmen anlar ki. Değil mi oğlum?
Yaptım.
Ne istiyorsun sen şimdi?
Emir, Emir Ali'yi siz şeyle karıştırmayın.
Hamur yapacak mı?
Mm-mm.
Elini yağa sürmez ama ya.
Tarık'la karıştırmayın.
Yapacak mı?
Yapmıyor.
Masada yaparsan yaparım.
Emir Ali'yi Tarık'la karıştırmayın.
Yere dökülür.
He?
Masada yap.
Ben anlamadım.
Masada yap.
Sen ne diyorsun ya?
Masada yap.
Yavaş yavaş anlaşıyor şimdi.
Hiç yanaşma hamuru ben Emir Ali'me vereceğim. Hiç yanaşma.
Erdem.
Biz senden küsüz.
Erdem.
Küsüz senden çünkü.
Erdem az yanıma gel.
Anne.
Bir şey diyeceğim sana.
Ne?
Hadi gel.
Anne. Bu hamur tam şey hamuru, e, haşhaş yapma hamuru biliyor musun?
He he.
Ha- haşhaş alalım da bir ara yapalım mı?
Katmer katmer.
Yapalım sana haşhaş var bayağı.
Tabii tabii yaş haşhaş.
Nerede ayağa kalk hemen bunu çekelim.
Yo yo iyi yapıyorsun ya.
Nerede ki?
Yok dizim ağrıyor.
Olmaz.
Şey yapacaksın haşhaşı bunu komple hamuru yayacaksın baba yağlayacaksın.
Olur olur. Olur oğlum olur.
İçine de haşhaşı serip rulo yapacaksın keseceksin anne. Çok güzel olur.
Olur olur.
Erdem sürekli babaannesinin kulağına erik dalı diyormuş.
Gevrektir.
Erdem.
Erdem hep diyor.
Ya.
Tut da çek Erdem.
Yok.
Babaanne.
Hmm.
Elinden hamuru alacakmış Erdem.
Babam Erdem'e dedi ki babaannenin elinden hamuru al çek diyor.
Çekemez Erdem benim elimden onu.
Öyle demedim, öyle demedim.
Dedin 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 dedin.
Gel. Gel söyleyeyim bir daha. Bir daha söyleyeyim gel.
Gittiğine göre Emir Ali.
Ne?
Yine aynısını dedi.
Erdem. Ben dedemden ayrılacağım.
Niye?
Bilmiyorum. Anlaşamıyoruz.
Yeni manita bulmuş herhalde.
Anlaşamıyoruz dedenle. Dedenle anlaşamıyoruz. Ayrılalım mı?
Böyle olur mu? Çalacak.
Bana MAAŞ KARTINI vermiyor deden.
Niye?
Emre, Erdem seni kandırarak hamur alacak.
Bilmiyorum. Dedene sor niye MAAŞ KARTINI vermiyor?
Sor ki maaş kartı neden vermiyormuş.
Maç kartını ver. Ver maç kartını.
Yavrum oraya.
Maç kartını versene.
Ver de, ver de maaş kartının borcunu ödesene.
Yo.
Ben, ben,
Ne biçim yapıyor? Ne?
Bak.
İşte burada böyle yapılıyor. Tam düzenli değil.
Ne? Ben Emre'li hamur yaptı dediniz masada. Çok kolay yapılıyor.
Ha, sen oturdun bitti bak. Ya.
Hemen bitiyor bu.
Biz seninle küsük ama bugün.
Fazla ırganmayın, hareket etmeyin. Saç düşer. Oturun oturduğunuz yerde.
Ne, ne zaman barıştık biz seninle?
Ha?
Ne zaman barıştık?
Şimdi
Yok ben barışmadım daha.
barıştık.
Yok.
Sen beni dinle.
Demek sen burnuna düştün de burnunu kırdın.
Hadi.
Annen yaptıracakmış burnunu.
Öp dedi öp.
Hadi ya.
Annesi öyle demiş, kırılırsa yaptırırız bunu demiş.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Öp dedi öp dedi öp.
Ses Git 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 ses ses.
Termede şeyci var herhalde. Ee,
Esrik cerrahisi.
Sana hamur yaptırır.
Irmağın öbür tarafında.
Siz de, siz de termeyi bayağı bir aşağıladınız kardeşim ya.
Öyle ola.
Termede 350 liraya daire mi alınır dediniz. Git şimdi 650-700 al.
Oy
Öykü senin kızın olsun.
Olacak mı?
Olsun.
Baban sevdiğini alamamış sen bari al.
Hamur lan. Ha, hamur yiyince ne oluyor?
Dedesi de alamamış sevdiğini.
Ha, hamur yiyince.
Evet çocuklar için havuçlu, soğanlı, domatesli bulgur pilavı yapıyoruz.
Makarna.
Bulgur pilavı. Üzerine de zerdeçal, dereotu. Çok güzel olacak değil mi Emir Ali?
Alıp gelecek şimdi dereotunu.
Hadi Emre.
Emir Ali benim yemeklerimi çok seviyor.
Lan. Saklıyor mu?
Çok özenerek yapıyorum çünkü böyle. Şimdi buna bulgurumu ekleyeceğim.
Sonu gitti gördün mü?
Yok.
Bizim tavukları götürmesin.
Cemler Ha?
Tavukları.
Şöyle zerdeçal ekliyorum.
Tavukları zannetmiş. Ana.
Kuşlar uçacak.
Hı. Kuşların evi. Aa buluta bak evden. Bak gidiyor o mevlüde.
Hı.
Gökyüzünü bürüdü geldi.
Burada tavuk suyumuz var. Orada.
Bakıyor ya sen.
Heh. Ne oğlum?
Çek bakıyor bakıyor ya.
Ne istiyorsun oğlum?
Bakıyor bak.
Ekmek mi istiyorsun? Bu da değişik bir Tommy arkadaşlar.
Gibi ekmeği azıcık
Bizim kapıya alışıp ekmek yemeye alışan sürekli geliyor.
Ne haber la?
Tipine bak ağzına.
Geldin mi? Gel. Gel.
Tam merdivene giriyor. Bizi tanımıyor, babamı tanıyor.
Gel oğlum gel. Gel. Gel.
He, yanına yatsana.
Gel. Gel.
Erdem bir üşüt sen orada ben tavuğu göstereyim.
Gel. Gel.
Az tavuklara baksana nereye gidiyor.
Gel.
Tavuklar korkmuş oraya dizilmişler peş.
Hazır.
Üşüyorlar, üşüyorlar.
Üşüyor. Hadi.
Bu köpek abi burada gece yatar ben size söyleyeyim.
Hadi yerine git hadi. Yerine.
Ne istiyorsun oğlum? Gel.
Hadi gitsene.
Yapma öyle korku boşa yapma. Uh. Nasıl rüzgar çıktı.
Bak.
Kar geliyor, kar geliyor, kar geliyor. <laughs> Uh.
Onları da mı buradan alıyorsunuz aşağı?
Poğaçalar pişiyor. Evet. Bulgurumuz da çekti şu anda. Şimdi en üstüne dereotu doğrayacağım. Evet poğaçamız bitti, pişti arkadaşlar.
Aha.
Şöyle göstereyim. Çok güzel görünüyor.
Evet. Ama çok oynar şu anda.
Evet. Şu elini bile sürmeye yanarsın şu an.
Yok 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 yok. Nereye koysak ya?
Şöyle pilavımıza da dereotunu doğradık arkadaşlar. Ay ne kadar güzel görünüyor bak.
Nerede? Bunu.